Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Buraya bu şekilde deformasyonlar için geldik. Bu bölgede normalde nem var. Şu şekilde. Yani alt taraflarında en ufak bir şey yok. Şuralarda bir şey yok. Burada düşük nem var. Ama en yoğun bu alt taraflarda var. Şimdi biz burayı araştırırken normalde normalde suyumuz kaçıyordu, basıncımız düşüyordu. Biz de saatten kombiye kadar her şeyin bağlantılarını söktük. Görüldüğü üzere şu an en ufak bir bağlantı temiz suda yok ama burada burada tam bu altta, şu dip tarafta dirsek var. Tam, evet, biraz zor görünüyor ama normalde oradan bir, evet, tam orada aslında. Evet, şu görmüş olduğunuz dirseğin dibinden kaçırıyor. Oradan bakın bu tarafa hiç gelmiyor. Orada bir derz boşluğu bulmuş. Oradan tablanın altına. Oradan tablanın altına dağılıyor. Zaten oralar sırılsıklam. Evet, şu an daha net bir şekilde belli oluyor. Tam dirseğin olduğu yer. Bakın biz çok yaklaşık on on beş bar basıyoruz. O kadar yoğun su kaçıyor. Fakat fayans üstü laminant olduğu için bu tarafa gelmiyor su. Ne yapıyor? Buralarda zaten ondan dolayı şişirmiş. Tabi doğal olarak müşteri bunun lavabo altı olduğunu zannederek şişliğin oradan kaynaklandığını tahmin ediyor.